Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde ne oynayacağımızı söylemiyorum. Sadece piklere bakın abi. Ne sırıtıyor sizce buradan? Evet bildiniz abi, bildiniz. Sen bu kadar çarı çekersen ben bunu alırım kardeşim, kusura bakma. <laughs> Gelin şimdi eceliniz olacağım. Topta İNTİNG Rammus oynayacağız canlar. Hemen şuradan bir artçı şoku çekelim hızlıca. Böyle girelim canlar ya. Çizmeyi çünkü acilen bitirmeyeceğiz zaten. Her zaman önce çiviliye yatırım yapıyorum. Buradan da ekstra sihirdar büyüsü fena olmaz. Tahrip zaten artçı şok gayet iyi. Flash T P ile içeriye giriyoruz. Oyuna girişimizi yaptık. Bir tane dokuma zırh, bir tane doldurulabilir iksir. Başlangıcımız klasik. Şimdi canlar, rakipte aslında bize karşı fena olmayan pikler de var. Örneğin Master Yi W'muz yokken içimizden geçen bir karakter. Çünkü gerçek hasar veriyor. Aynı şey Corki için de geçerli. Hatta bazen Corki'ler abi çok öne geçtiği zaman skill'leriyle de hasar verebildiği için Rammus tanklamakta zorlanabiliyor. Ancak günün sonunda W bastığımda bu dördünü de her türlü tanklarım. Özellikle maçta öne geçersem. Bugün Master abi oyundan soğutma kışkırtması çekeceğim. Bilmeyenler için İNTİNG Rammus'un esprisi nedir? Arkadaşlar Rammus late game'de güçlü bir karakterdir. Yani fight'ın ortasına gelip W bastığında yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Düz vursanız kendiniz ölüyorsunuz. Kaçsanız e, fight'ı mı terk edecek dört kişi beş kişi abi, ne yapacak? Bu arada hemen oynayalım bunun üzerine. Gel kanka. Bravo. Öldün oğlum Master. Gelsen oğlum, neyi bekliyorsun? Evet, takım beni direkt sattı abi, okey. Master tek başına yaptığımı gördünüz. Kutuya koşuyorum. Tamam, Master öldü. Devam edelim. Bana devam edin. At oğlum Q'yu. Dönüp vur bir tane, vuramadı. Okey. Hemen restimizi alalım şurada. Ya da almayalım, hemen tapa çıkalım. Bir minyon keselim derken Jax'in canı full, benim yarım. Neyse dur, bakacağız bakacağız çözeceğiz. Hani Master beni kesme ihtimali var mı abi? Yok, anladınız mı? Yok. İhtimal yok. Yani W açtım. Gel kanka. W başlamış bir de gel. Ignite koydu. Hmm, bu biraz sıkıntı. Burada öldük mü? Hayır maalesef. Ignite farkı biraz bizi bozmuş oldu. Bir de can avantajı vardı ya adamın. Gayet normal bir durum. Hemen T P'mizi atalım buraya. Bu bana yazar. Benlik bir şey. Sıkıntı yok. Bir iki tane takas atıp Ignite gördüğümde geri çıkmam gerekiyordu. Gerekirse flash flash ne varsa basmam lazımdı. Hata yaptım. Şu an can avantajı benden yana. Adam zorlarsa şansını kesme ihtimalimiz var. Hemen W açalım. Şu adamın üzerine gidelim. E'yi bastı. Okey. Jax biraz bir tık bizi counterlayabiliyor bu konuda ama burada minyonları donduracağım. Ve o minyon kaybedecek. Hemen şöyle minyonları üzerimize aldık. Minyon burada kalacak. Jax çünkü Ignite de oynuyor, T P ile değil. Arkadaşlar şimdi arkaya geçeceğiz ama tabii ki arkaya geçmenin vakti var. Bu arada iki tane minyon kaçırdım konuşurken. Neyse. Vakti ne canlar? Dikenli eli almak. Dikenli eli aldıktan sonra arkaya rahat rahat geçebiliyoruz. Çünkü şu an fırsatımız yok. Burada minyon dondurmak daha mantıklı bir tercih olur. Çünkü minyonları hızlıca ittiremeyiz. Önde karşılamadığımız sürece. Şimdi Jax gelsin. Jax'e takas atarken minyonları ittirmiş olacağım. Onu bekliyorum. Bu arada Yasuo yakalanmış. Oradan Jax de kapattı. Ölürsün kanka sen. Orada yapacak bir şey yok. Ben gelemem oraya yani. üç ve bir atmak istemiyorum bu pozisyonda. Burada minyon kaybetti abi. Şu Jax çok fazla minyon kaybetti. Ya özellikle Yasuo'yu falan kovaladığı için ben burada minyonu dondurduğumdan dolayı şu an deli gibi minyon kaybetti. Gerçekten bu duruma sevindim. Jax iki level, ben dört level'ım arkadaşlar. Minyon gelmesi tabii ki Jax'in yasak.
Hemen şöyle bir tık yapalım bunu. Güzel. E ya işte hemen geri doğru çıkıyoruz. Geldik döndük geriye. Tamam. Jax bizi bir tık counterlıyor ama çok önemli değil. Yani sonuçta düz vuruş yapan bir karakter. Ve biz bir şekilde bunun cezasını keseriz. İNTİNG Rammus oynayamıyoruz şu an çünkü... Aha. Açtım W'yu. Gel. Tamam. Master gank mi atıyorsun cidden Rammus'u? Gel kanka. Mükemmelsin Master. Bu işi yapıyorsun ya Master valla. Minyon blok yedi bu arada Jax. <laughs> Hep ben mi yiyeceğim oğlum, biraz rakibim yesin ha. W bastım. Gel buraya. E'yi bastım. Jax öldün kanka. Aa, ölmen lazım bu aşamada. Aa, şakasın. Kaç canla kaçtın gerçekten merak ediyorum şu an. Ben öldüm. Unlucky. Unlucky arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Flash düz vuruş attım yani. Orada yapabileceğim maksimum en iyi hareket de o. Olsun. Canımız sağ olsun. Minyon maalesef rakibe doğru gidiyor. Bizim için çok kötü bir senaryo oldu. Ama problem değil. Az sonra dakika minyona döneceğiz abi. Hızlıca arkaya geçeceğim şimdi. Yine de unutmayın ki arkadaşlar şöyle bir durum var. Bizim ölmemiz bir şey ifade etmiyor. Özellikle minyon alabiliyorsak, bir şeyler kazanabiliyorsak her türlü worth oluyor. Şu an sadece çok fazla minyon kaybettik. Çünkü hem öldük, skor alamadık. Üzerine buradaki bütün minyonlar adama doğru pushladı. Bizim için kötü bir senaryo. Ama şimdi ben ufaktan artık arkaya geçeceğim. Öyle güzel bir yanı var. W bastım, şu anda adamın gelmesini bekliyorum. Hani minyonlarımı bu kadar minyon tanklayamaz bu arada. Tanklaması çok önemli değil. Benim amacım burada minyonları ittirmek. Tamam. Devam. Bu minyonları ittirip arkaya geçebilirim artık rahat rahat. Tamam, şöyle bir ufaktan üzerine doğru çekelim rakibimizi. Güzel. Artı çok için E'ye basıyorum arkadaşlar. Hasar yememek için. Mükemmel. Burayı pushladık. Gördüğünüz gibi koridorda minyon olmak çok zor Rammus'la. Hemen Q'yu bastım. Buradan kaçıyorum. Hadi görüşürüz kanka. Master bot side'da. Minyonları artık rahat rahat arkada alabilirim. Yan yana geldiler. Hemen hepsine birer tane vuracağım. Mükemmel. Burayı pushladık. Saldık buraya abi. Şimdi arkaya yürüyoruz. Buraya bir görüşümüzü atalım. Artık bizim için arkaya geçme vakti geldi. Kill alabiliyor olsam bile bunu yapmayı tercih ederim. Çünkü Rammus'la farm attığınızda zaten güçleniyorsunuz arkadaşlar. Hemen şurada bekleyelim bir tur. Minyonların hepsi yan yana gelsin bakın. Geldiler. Arabalı minyona odaklandım. Devam. Sağ kale bıraktık. Sadece arabalı minyona vuruyoruz. Amacımız ne? Hızlıca burayı alabilmek. Gördüğünüz gibi bakın arabalı minyona vurarak hepsini ittirmiş oldum. Çiçek gibi. Jax geliyor. Sanıyorum beni bekliyor. Ben geldim oraya. Yasuo ile savaşacaklar. Bunu kaldırdım. Tık. E'ye basacaktım. Herif flash attı. Okey, bizim için devam etmeyelim istersen. Yasuo gelebilir çünkü minyon gelecek. Ben kaçırmak istemiyorum minyonları. Ki kaçırdım galiba. Neyse. İki tane minyon kaçırdık. Sıkıntı değil. Şu şunu bir keselim burada. Diğerine döneriz. Jax zaten mid side'da. Şu an bana gelebilecek tek kişi Corki. Ki Corki de mid'e gitmiş. Teşekkür ederim Corki'cim. Lan Kole, Hulin bak, minyonun kaldığı yere bak ya. Aa, ne kadar şanslı bir oyun benim için. Burayı da ittirdik. Gayet güzel. Normalde bunu da karşılardım önde ama şu anda gideyim bir eşya alayım. Canımı da fullleyeyim, geri geleyim. Zaten T P'm var. Yani bir sıkıntı olma anında T P ile geri gelebilirim. Bunu aldım. Herhangi bir şey almayacağım. Bir sonraki base'imde çivili bitirmek istiyorum. Normalde mesela kill alsaydım ve daha erken arkaya geçebilseydim. Bakın çoktan çiviliyi bitirmiştim arkadaşlar. Çünkü dört yüz elli gold eksiğim var sadece. O yüzden bu tarz unlucky'ler yaşamazsanız, adamın canı bir canlı kalmazsa, bir şekilde arkaya geçerseniz falan, oyun her oyun ezber gitmiyor sonuç olarak. Siz arkaya geçtiniz, minyon kestiniz, kimse size gelmedi. Böyle olmayabiliyor. Bakınız adam mesela bir canlı kaçtı, ölmedi. Ya da midde şurada bir fight çıktı. Ben sırf bu yüzden yüzde elli canla gidip tapta öldüm vesaire.
Bunlar olağan şeyler. Hemen Jax'e bir takas atacağım. Jax E'sini Q'sunu kullandı. Jax'e bir tane vuracağım. Minyonlar bana dönsün diye yapıyorum bunu. Tamam, harika. Hemen E'yi basalım. Adama güzel bir takas atalım. Harika. Minyonlar ittiriyorum arkadaşlar bakın. Yalandan. Amacım tamamen minyon ittirmek de orada zaten. Ölme falan önemli değil. T P'm zaten var. Arabalı kaçırmayalım. Tamam, süper. Şunu da aldık. Bir bir daha pushlamaya çalışacağım. Master şu an bence kurt alıyor buralarda. İkinci yetenek E fullleyeceğiz. Daha fazla vursunlar diye bize. Tamamdır abi. Çivilimiz bitti. Şöyle bir arkaya geçeyim. Şunu da minyonun önünde karşılayayım. Bakın minyonlar yan yana geldi. Tık şunu koyalım. W basalım. Hepsine birer tane vuruyoruz. Yine aynı klasik taktik. Ve bu şekilde hızlıca burayı itmiş oluyoruz. Bizim için harika. Minyon buraya geldi. Jax bana gelirse şu an minyon kaybeder. Bana gelmezse hatta ben şu plate de alayım üzerine. Tamamdır. Plate'i patlattım. Harika. Master bana gelmiyor. Bot side'da devam. W'mu bastım. Burada ölebilirim. Hiç sıkıntı yok. Zaten sıfır ikiyim şu anda. Bir kere daha ölsem ne olacak? Mükemmel. Minyonları ittirdim burada. Hemen şurada bir resetimi alayım artık. Çivilim bitti çünkü. Arkadaşlar güç patlamamız yaşandı. Şu an çivili bitti ya. Artık her şey bitmiş gibi düşünün. Çünkü şu anda aşırı güçlüyüm. Bir tane de görüş alayım şuradan. Q'muzu basalım. Çıkalım abi yola. Bizim için ilk eşya abi çok önemli. Ayrıca botumuz geldiğinde sihirbaz pabuçları yapacağız. Böylelikle ekstra hasar çıkartmış olacağız. Bakınız ben minyonu önde ittirdiğim için şu anda Jax'ın burayı ittirmesi gerekiyor. E burayı ittirdiğinde ben zaten karşılayacağım minyonu önde. Sonra base atacak, geri gelecek. E o sırada ben de gideceğim. Ve muhtemelen mahvolmuşa gidiyor. Hatalı bir eşya. Çünkü ben zırh kasıyorum canlar. Can değil. Tam minyonları önde karşıladık. Şöyle bir W'mu basayım burada hızlıca. Bakın çivili olduğundaki farkı görün sadece. Bu kadar damage farkı oluyor işte. Bu minyonları da önde karşılayacağız. W'yu bastım. Harika. Bakın daha benim minyonlarım gelmeden burayı aldım şimdi. W'mu basılı bekliyorum. Harika. Gelelim şimdi plate'i patlatalım. Vurmayacağım. Plate'i patlatacağım direkt. Tık patlattım plate'i, kaçıyorum geriye doğru. Beni mi kovalayacaksın? Gel. Dive'da bile keserim şu an Master Yi'yi. Minyonlar almak için arkaya geçiyorum. Tamam. Jax gelmiş. Harika. Skill'ini kullandı. Şöyle bir görüş atayım. Evet. Geldim abi. Bastım W'yu. Bak şimdi Master'a. E'yi bastım. Master öldü. Çünkü W basacaktı. Aklımda o vardı. Hemen buradan ulti ile uzaklaşalım. Çünkü skill'imiz yok. Bitti. Ölürüz burada. Devamı gelmez. Hemen şunu alalım. W'm döndü. Gel bakalım. E'yi bastım. Yapıştır oğlum Jax. <laughs> Rammus diff. Yat oğlum aşağı. Hemen şu önce karşılayayım şu minyonları. O minyonlar zaten şeyler ölecek. Tamam. Mi, koridor böyle kaldım abi. Rammus için iğrenç bir senaryo oluşuyor maalesef. Üzülerek söylüyorum. O tarz bir durumda biraz canı sıkılabilir. Hemen gelip bir plate daha alalım şuradan. Tık, plate'i patlattık. Devam.
Hemen geri doğru kaçıyorum. Çünkü muhtemelen bana geliyorlar şu anda. Üzerimde shutdown var. <laughs> Her ne kadar sıfır iki başlasak da şu an çok güçlüyüm. Söylemiştim ama çeviri bittiğinde e, overpower oluyoruz diye. Jax ve Master yeterince saygısızlık yapmışlardı. Erken seviyede sadece şansına ölmediler. Hemen buradan şunu aldık. Ee, buradan Jak'Sho yapacağım. Can eşyasını niye aldım bilmiyorum. Alışkanlıktan aldım. Hemen T P atalım buraya minyon kaybetmemek için. Hemen şu minyonu alalım. Tamamdır. Harika. Baksana abi minyon. Böyle bir minyon push şekli var mı ya? Vallahi böyle bir minyon push şekli yok. Char acayip pushluyor. Minyonları üzerime alıyorum. Bakın arkaya geldim. Sırf beni kovalasınlar diye yapıyorum bunu. Mükemmel. Bakın bana vurdukları için hızlı pushluyoruz koridoru. Arabalı bana vurdu, harika. Gerisi çok önemli değil zaten. Jax mid'e gitmiş. Top'tan kuleyi aldık yani. Hemen öne gidelim. Minyonları yine önde karşılayalım. W bastım. Vurabildiğim vurmaya çalışıyorum çiviliyle falan. Master rap. Niye rap master? Master'ın tek hatası master çekmekti. Tamamdır abi. Burada minyonlarımızı aldık. Hemen şöyle Q basayım, arkaya geçeyim. Bu minyonlar önemli. Tamamdır. Harika. Master buraya geliyor. Gelsin bakalım. W basıyor. Güzel. Karşıdan W basıyor. W bastım ben de. Gel buraya, E bastım. W'un yok şimdi ne yapacaksın? <laughs> Ulan Master ne adamsın ya. İNTİNG Rammus arkadaşlar, bayılıyorum buna. Özellikle böyle matchup denk geldiğinde kesinlikle almalısınız. Ben bazen mesela İNTİNG Rammus falan çekiyorum böyle. Bana diyor ki adamlar bilmem kaç tane A D almış. Oğlum zaten o yüzden Rammus çektim ben de herhalde. Adamlar ben Rammus alınca üzerine kitlemediler. <laughs> Adamlar kitledi, ben de gördüm aralığı Rammus aldım yani. Mantık bu. Mesela bir tane video atıyorum abi. Briar videosu atmışım, adam şey yazmış bana. Bunu git bir de Voli'nin karşısında yap bakayım. Ulan niye yapayım Voli'nin karşısında öyle bir şey? <laughs> Evet, bekliyorum. Bekliyorum. <laughs> W'm döndü, geldim. Shaco bir ulti bastı ama öyle dümenden yani. Aha, Jax'e bak. Hop, ultiyle uzaklaştım. <laughs> Execute oldu bir de. Peki bu, bu candan kesmem yok mu Master'ı gelirse? Tier ikiyi aldık, çıktık abi. Şu an var ya, o kadar güçlüyüm ki anlatamam size. Bak kendi göstereyim şöyle bir. Tamam. E. <laughs> Demiştim ama kesmem yok mu diye. Shaco'nun W'ları Shaco'dan daha iyi kullanıyorum şu anda. Mükemmel ya. Hemen Jak'Sho'yu bitirdik. Harika. Şimdi buradan bir tane zincir yelek alalım. Zırh abi, zırh. Full zırh. Zaten adamların hepsi baksana A D. Bir tek Lux var. Lux için A P almaya gerek var mı? Bence yok. Lux takım kessin bir zahmet. Aradan çıkarsın. Ben diğer dört kişiyi dört ve bire keserim zaten. Hemen bir rakip bota uğrayalım. F F verdirelim. Normalde oyuna mesela ne zaman dahil oluyorsunuz? Çiviri bittikten sonra koşup sağa sola kesme imkanınız var. Ancak top'tan gitmem beni daha güçlendirirdi. Zaten bot kazanıyordu. Maalesef ben ne zaman video çeksem takım full kazanıyor zaten. Kaderim bu abi. O kadar yol geldim. Botun öylesi geldi. Neyse. Gideyim Corki keseyim de bir. Jax'le Master Report desin. Neredesin oğlum Corki? Aha gördüm Corki'yi. Hemen bastım Q'yu. Koşuyorum Corki'nin üzerine.
Tamam. W bastım, herif kaçtı. Okey. Minyonu ettiririz o zaman o arada. Şu anda arkadaşlar normal halim üç yüz yirmi iki zırhım var Jak'Sho stacklendiğinde. W basınca az sonra görürüz. yedi yüze falan ulaşır herhalde. Tahminime göre. Burada bir fight çıkmış. Hemen dahil oldum. Q bastım. Bekliyorum. W bastım. Tristana gel, bir E basacağım. Tamam, yat oğlum Tristana. altı yüz elli yedi bu arada arkadaşlar zırhım. Daha erken. Daha bu artacak. Bine kadar gider abi bu. Hemen reset alalım. Ya erken bitti ama ya. Böyle erken bitmemesi lazım. Ne zaman video çekecek olsam takımın hard fitlenmesi. Bak şu anda gideyim arkadaşlar, rank kasmaya çalışayım. Manyak manyak tipler gelir bana. <laughs> Onları taşımak zorunda kalırım. Yani ben iyi oynamazsam taşıyamam. Ama video çekeceğim ya. Herkes lane kazanıyor, kafayı yiyeceğim. Şu A P Shaco bile az önce gördüğünüz oynayışını falan gidiyor kill alıyor ya, çıldıracağım. <laughs> Hemen Q basalım, koşalım abi rakibin üzerine. Ben geldim oğlum. Corki bana düz vur. Corki bana düz vur. Başkan geliyor, kaldırın. W basayım, minyonları ittireyim bari. Aha Master. Hemen W basalım, şöyle tanklayayım bir. Master'a oha. M F öldürdü zaten hepsini. <laughs> Kardeşlerim arkada, Tristan'ın kafasına atladım. Master'a bir E bastım. Master tek yedi zaten. Vurun oğlum bana. Tristana biraz daha vur lütfen. Böyle az oldu. Hemen kaçıyoruz. W'muz dönünce geri döneceğiz abi. Aha. Tamam da W bastık. Tık. Güzel Tristana'dan. Sana da E basayım kanka. Seni de tekleriz muhtemelen. <laughs> Bravo. Ha, Jacuzzi geldi. Şu kuleyi de alalım aradan. Patlattık plate'i. W bastım. Ama maalesef artık tanklayamadım, yeter. <laughs> Burada sonsuz çaresizlik, gün ateş pelerini, ölü adamı zırhı, şu üç eşya arkadaşlar çok iyi eşyalar alabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye edeceğim üç eşya bunlar. Velev ki M R almanız gerekiyor. O zaman buradan gelip de abi cehennem maskesi alabilirsiniz. Hem rakibin M R'ını kırarsınız, hem daha fazla damage vurursunuz, hem de M R kazanmış olursunuz. Yani alabileceğiniz en iyi eşyalardan birisi de cehennem maskesi. Takımınızdaki özellikle A P sayısı birden fazlaysa, rakipte de yine birden fazla A P varsa kesinlikle tavsiye edilir bir eşya. Burada yüz gold'um eksik. Normalde bir tane daha dokuma zırh alırdım da. Burada eşya bitiyor. Gideyim bir kuş keseyim, sonra gün ateşini bitirip buraya T P atalım, maçı bitirelim. <laughs> Blitzcrank'in yazdığına bak ya, kafayı yersin. Aha bir ve beş atıyor Master. Yasuo. Atamadı. <laughs> Öldü. bin gold M F verdi. yedi yüz gold da Yasuo verdi. Adamlar aha overfed. Hemen gün ateşi bitti abi. Adamlar barona gidiyor bence. Master gözükmüyor bakın. Gitmiyorlarmış. Okey, hemen şuraya T P bakalım. Ben geldim. Önce Jax'i aradan çıkartalım. Tamam, beni ittir Tristan'a sağ olsun. Q'muz basalım, bir do- dolaşalım bakalım kim var kim yok.
Tamam, Lux'ı tutalım bari. Vur oğlum Tristana, aferin. W at, sana E atmadan vurman çok tatlı oluyor. Vur oğlum Corki sen de. Harikasın Corki. <laughs> W basınca kaç A P şeyim oluyor ya? Zırhımı göremedim onu. Dur. Gelin oğlum. W basayım. Of. Baksana abi sekiz yüz. Corki'ye bak. <laughs> Hop. Ölmemem lazım. dört can. Aa, Master gelmiş. <laughs> Güzel. Gel bin gerçek hasar yedim. Tabii bizim gerçek hasar counter'ımız malum. Rammus oynuyoruz. Bu arada Darius falan fena counter'lıyor abi. Bilginiz olsun. Darius olsun, Garen olsun feci counter'lıyor yani Rammus'u. Burada maçı bitiriyoruz abi, harika. Erken biten bir maçtı ama ben İNTİNG Rammus'u bayağıdır yapmıyordum. Çok hoşuma gidiyor. Tam İNTİNG değil aslında, arkaya geçiyoruz sonuçta, proxy yapıyoruz. Hani İNTİNG nerede oluyor? Adamlar bizi kovaladığında ölüp ölüp duruyoruz. Ama ölme pahasına minyon kestiğimiz için İNTİNG oluyor işte. Burada abi yirmi beş bin damage vurmuşuz. Yani gördüğünüz gibi mesela takımın fed olması hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü bizim vurduğumuz damage her zaman takımda fazla oluyor zaten. yirmi beş bin hasar vurmuşuz. Gayet tatlı. on iki bin altın kazanmışız. Yine oyundaki en yüksek altın bizde. Maç uzadığında normalde side lane'den falan gidip pataküte her yere yarabiliyorsunuz. Ve dostlar şunu da net söyleyeyim. Takım full kaybetseydi bile bu maç win olurdu. Sebebi ne? Çünkü abi Rammus oynuyorum. Rammus oynuyorum. Bu kadar basit. Corki, Tristana, Master Yi, Jax nasıl duracak ki karşımda? Yani takımın dört tane bot olması lazım. Koşup koşup ölmeleri ve oyunda hiçbir şey yapmamaları lazım. Anca o şekilde kazanırlar. Herkes normal görevini bile yapsa, ne kadar geride olsunlar, önde olsunlar önemli değil. Maç direkt winleniyor zaten. Yani bu tarz rakiplere karşı Rammus aralığını görün. Jungle'da olsanız, top'da olsanız support'a bile alabilirsiniz. Hiç şaşırmayın. Yeter ki bir tane çivili alın, emin olun support Rammus'u maç taşırsınız. Diyelim ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.